Kırımlı Savaşı'nı kazanan Topal'ın destanı bu.
Geberdi Yaman.
Ölemez o. Pes etmez.
Ölmemiş!
Artık benimsin.
Ben kazandım. Bitti artık.
Onun saçının teline dokunulmaz. Bırak onu Nedim, bırak!
Önümüze geç ve yürümeye başla. Yürü, durma, yürü.
Ya sen öleceksin ya Nana.
Onun için canım feda.
Atla o zaman aşağı, atla. Ne duruyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.